Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Block oynayacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Gördüğünüz gibi şu anda bir server'a girdim. Gördüğünüz gibi server başlamış. Şimdi bakalım neler yaşayacağız. Hemen şöyle önce bir şuradan bir tane bir arımızı alalım. Her oyuna girdiğimde klasiğimdir benim. Arımı arısız yapamam. Bu arada new game demiş. Aa, freeze tag. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Ve lütfen. Aa, arkadaşlar baksanıza bir sürü more game. Aa, neler oluyor bu? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biliyorsunuz demin yanlışlıkla başka serverlara geçmiştik. Yani başka oyunlara geçmiştik. Şu anda Fall Block'a tekrardan girdim. Hadi bakalım, yine başlamış bir serverdayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine demin arı almıştım ama boşa gitti. Arkada da ne güzel bir müzik var ya. Aha, birinci belli oldu. Is Big Mac. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim levelim kadar kazanmışlığım var. Levelim 22. Kenarda bakın burada, burada, burada görüyor musunuz? Burada, burada. Kazandığım sayılar var. Mesela benden bir önceki kişi 4 tane kazanmış. O da şu an kazanan kız. Arkadaşlar bakın size burada bir taktik vereceğim. Bakın orada durmayın. Buraya gelin arkadaşlar. Burada herkesten önce gelip burayı eritin. Tamam mı? Burada her yere basın. Her yere. Böylece gelen kişiler, sizden önce gelen kişiler, bu arada internetim biraz kasıyor. Ay neyse, sizden gelen sonraki kişiler daha rahat düşsün. Şu anda ben birini önden kameraya aldığım için birininkine düştüm. Bu yüzden şu anda bu sarı kısmı full eritiyorum. Full. Böyle büyük büyük delikler yapalım ki iyice düşsünler. Bu arada bundan sonraki kırmızı, fakat kırmızıya sakın atlamayın. Çünkü kırmızıda yani bastığınız saniyede yok oluyor. Düşünün. Bakın şu anda herkes düşüyor yani. Ben hemen şöyle şurayı biraz şey yapacağım. Gördüğünüz gibi. Ay. Şu anda arkadaşlar, şu anda gelen herkes düşer. Ya kızım benim önüme kırma. Ya benim önüme kırıyor bu hep ya. Düşersin inşallah. Aha, kırmızıdayız. Arkadaşlar şu anda düşeceğim muhtemelen. Bu taktiği yapmayın arkadaşlar. Çünkü bu taktiği yaparsanız böyle düşersiniz. Bir taktiğim daha var. Fakat o taktiği yaptığınızda kesinlikle kazanırsınız. Bakın kesin diyorum. Ben bu 22'nin 19 mu 18 taktiği, 18 mi 17 mi ne? Ne yapıyor kız? Ay tövbe tövbe. Açık saçık giyinmiş bir de. Haydi bakalım, bakın. Bir diğer yolda sadece pembe geçin. Sadece yani. Buradan herkes için delikler açın. Hem onlar da rahatlar. Bir alt kademeye geçerler. Biraz daha rahatlarlar yani bu konuda. Ne diyeyim yani. Şöyle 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 şöyle. Bu arada elinizden geldiğince şey yapın, yavaş yapın çünkü. Tamam, şu anda benim oldu. Ve bakın, kendinize bir alan belirleyin, tamam mı? Alanda böyle bunların üstünde yok olana kadar bekleyin ama eğer önünüze böyle kişiler gelirse yeni alanlar açmayı düşünün. Okey mi? Okey mi? Zaten ay kızın önüne düştüm. Bakın şimdi karşıdan bu geliyor. Hemen buraya atlayacağız çünkü o düşsün. Ha ha ha. Şimdi yine bunlar yok olana kadar böyle böyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ay düşüyordum. Bunları yavaş harcayalım ki herkes düşene kadar anca bitsin. Ay. Hemen şuraya atla. Buraya. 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 Bakayım oradan aynen şu tarafa gidebiliyorum. Burada böyle gidiyoruz. Burayı hızlandıramam bu arada. Ha. Göreceksiniz. Hızlandıramam. Neden? Çünkü o kadar bilgim yok. Yani YouTube'a yeni başlamışız yani, anlıyor musunuz? Ve Şirine alt Nefo 13 winner diyor. Winner is Şirine alt Nefo 13. Bu kadar basit, anlıyor musunuz? Basit, anlıyorsunuz. Karnım ağrıyor, bayılıyorum. Bayıldım. Bu kadar. İşte Şirine alt Nefo 13 ile böyle uğraşmayın be. Böyle uğraşmayın be. Hemen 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 şöyle. Aa, yine bir kızlar geldi. Birileri geldi bu arada. Orada gördüğünüz gibi levelim gibi kazanma sayım da yüksek. Bakalım bir dakika. Kızın adı neymiş? Leon. Evet, o da 4 kez winner kazanmış. İyi, 4 de iyi bu arada. Yani çünkü ben oyuna ilk başladığımda <laughs> sıfırdım yani. Zaten ben bunu normalde ben ay çok aşağı düştüm. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu bilmiyordum. Elif Nava bana önerdi. Beraber oynadık işte. Kesin önüme kıracak. Aa kırmadı, çok şaşırdım ya.
Bu arada yine mi? Hayır arkadaşlar, videoda şarjımın 5 kalmasından bıgıdım yani. Bir dakika ben geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şarjım 5 kaldı. Şu anda şarja taktım. Hadi bakalım. Bu arada kaybettik. Neden mi? Çünkü şarjım 5 kaldığı için oynayamadım. Bu arada bunları da alabilirsiniz. Şu unicorn çok tatlıymış ama maalesef ki Robux gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bildiğim Robux'lu bir oyun var. Eğer isterseniz oyunun adını veririm bir sonraki videomuzda. Çünkü oyunda eğer şimdi oyunda bir kötü son var. Oyunda bir kötü son var. Bir gerçek son var. Bir de iyi son var. İyi sonu bulanlara 80 Robux veriyormuş. Gerçekten çok zor. Ben bayağı bir oynadım. Gerçekten aşırı derecede zor. Hep gittiğim yerlerde kötü son var. Düşünün yani. Hep gittiğim yerlerden kötü son çıktı. Yani çok zeki olanlar bilebilir. Ben zekiyim ama o kadar da değilmişim yani. Çünkü normalde zekiyim. Derslerim çok iyi. Neyse. Hemen şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bu arada doğum günüme az kaldı. Yani bunu ya doğum günümden sonra atarım ya da doğum günümden önce. Bakın ben şu an buradayım. Buradayım şu anda, buradayım, buradayım, buradayım. Aman aman sanki çok fark <laughs> etti. Neyse. Gördüğünüz gibi zaten oyundaki çok. Bakın bu kızın taktiği de benimle aynı. Bakın benden görmüş. Oyunun birincisinden gördüğü taktiği şu anda uyguluyor ya. Aynen canım. Neyse. Haydi bakalım devam ediyoruz. Yalnız bu benim devamım. Hayır lan. Şey düştüm. Neyse buradan daha iyiyiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bakın önüme kırmaya çalıştı, gördünüz. Fakat kıramadı. Neden mi? Ben bu oyunun kraliçesiyim. I'm kraliçe. Tabii ben bu oyunu oynarken 40 olanları da görmüştüm. Gerçekten aşırı derecede zor bir şey yani. Çünkü yani bayağı zor bir şey 40 olmak. Mesela ben de 20 o kadar kolay olmadım. Yani bayağı bayağı süre oynadım. Bayağı bayağı. Şu anda bu arada sarıyı açıyorum. Herkes gelsin de düşsün diye. Çünkü kazanmayı çok seviyorum. Yani kazanınca içime mutluluk geliyor. Anlıyor musunuz beni? Muhtemelen anlıyorsunuz. <laughs> Çünkü bence bunu yaşamayan yoktur. Ay arkadaşlar. Kırmızıya düştüm. Ben burada en uzun kaldığım süre 10 saniye. <laughs> Neyse, 23 leveliz. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar levellerle kazanmanın bir alakası yok. Yani kazandığında bir leveli atlatmıyorsun. Mesela gördüğünüz gibi burada Levin var. 4 level. Hemen Levin'e bakalım. Levin, Levin. Aa arkadaşlar, Yusuf Kandi bir iki kere de oyunu 66 kere kazanmış. Helal olsun. Bakın Levin 4 leveldi. Gördüğünüz gibi Levin 0 kazanmış. Yani levelle kazanmanın bu arada bir alakası yok. Söyleyeyim dedim. Aa, buraya yılbaşı şeyleri gelmiş. Ne der? Burada keşke şunlar alınsaydı ve çok fazla verseydi. Hayaller gerçekler. Hayallerdir gerçekler. Bu arada bir sürü kişi bir şeyler yazmış. Ne of TT bilen var mı? Cellat sela sela. Ne diyorlar ya? Anlamadım. He kanka, he sana diyorum ki sesimi açamıyorum. Andımızı okur musun? Onu okumak, şunu okuyamıyorum Merve'nin yazdığını. Ediri lahmacun ders kaynatır gibi oyun kaynatma geldim. Ne diyorsunuz ya? Göklerde kartal gibiydim yazmış. Göklerde kartal gibiydim ama uçamıyordum çünkü aşağı düştüm. Neyse hemen buraları açalım çünkü birileri geldiğinde düşsünler. Düşsünler yani, anlıyor musunuz? Beni düşsünler istiyorum. Düşsünler. Bu arada Yusuf isimli kişi oyundan çıktı. Ve yine birinci kalplerde de birinci. Tabii ki de böyle değil. <laughs> Ben de böyle. Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada doğum günüme çok yaklaştığı için de gerçekten aşırı derecede heyecanlıyım ve aşırı derecede mutluyum. Çünkü gerçekten birkaç aydır doğum günüme ne kadar süre kaldı gerçekten bunu hesaplıyorum. Yani nedense doğum gününe çok hazırlık yapmayı seviyorum. Çünkü nereden bileyim, seviyorum ya doğum günümü. Sonuçta o gün doğmuşum. Neden sevmeyeyim? Neyse. Şu anda gördüğünüz gibi şu anda galiba aşağıya düşeceğim. Ah! Düşmeyeceğim galiba. Düşerim de yani. Kırmızıda düşmem. İnşallah arkadaşlar, dua bekliyorum. Düşme lütfen deyin bana. Aha. Aha.
Aha, kalbim valla. Kalbim. Ama şimdi düşeceğim. Aa arkadaşlar, gördünüz mü? Tam aşağı düşerken oldu. Ne arkadaşlar, hemen bir dakika. 12 dakika olmuş. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ağzım yamuldu. Neyse. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.